Arkadaşlar selamünaleyküm. Bu videoda Egea'nın kronik sorunları ve sizden gelen soruların tamamını satış danışmanı arkadaşım fenomen isim Yılmaz kardeşimize soruyoruz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
<laughs>
Beni de yücelttin burada. <laughs> bu, bu nasıl bir <laughs> bu nasıl bir şey ya? Öyle şey olur mu?
Aa, ayıp değil mi abi lan?
Maalesef. Yüzmüşsün, yüzmüşsün, kuyruğa gelmişsin.
Hı hı.
Yağ yakma gibi bir problemimiz var mı?
Aracı teslim ederken depoda ne kadar yakıt var? Arkadaşlar muhtemelen hepinizin merak ettiği bir soru.
Şubat. E, tabii ki.
Kur düşmesine rağmen neden fiyat zam yaptı, bunu merak ediyoruz. Burası bayi ortamı arkadaşlar. Etrafta gürültü var. Böyle çok gelen giden var. Yani bu ara piyasa biraz hareketli biliyorsunuz. Sıfır araba satışları rekor kırıyor. İkinci ele parası yetmeyen vatandaşlar sıfır arabalar alıyorlar. Daha doğrusu şöyle söyleyelim arkadaşlar. İkinci el aşırı pahalı olduğu için sıfır araba sektörü ikinci elin pazarını aldı. Ben bunu böyle yorumluyorum.
Tabii.
O yüzden bayiler kalabalık. Bayilerin tenha zamanını bulmakta zorlanıyorum ama sağ olsun Yılmaz kardeşim bir iki işini bizim için bıraktı, aksattı. Şimdi bizim sorularımıza cevap verecek. Bu yankılı ve gürültülü ortamdan aracın içine geçip orada devam edelim. Bu arada arkadaşlar şu anda Egea Station Wagon Urban mıydı?
Urban versiyonu.
Urban. Abi ya Urban ya.
Urban.
Urban ya. Etme eyleme. Gözün sen vallahi sen bari. <laughs>
Okunuşu, telaffuzu urban.
Şu, şu İngilizceden çok dayak yedik be. Abi hazır mısın? Sorularımızı soruyoruz.
Tabii ki.
Abi öncelikle şu Fiat Egea'nın bir dört motorları için yağ yakma problemi nedir abi Allah aşkına bunu bana bir anlat ya.
Yağ yakma gibi bir problemimiz var mı? Evet var. İnkar edeceğimiz, böyle bir durum yok diyeceğimiz bir durum değil. Yalnız yağ yakma problemi e, hiçbir araçta olmayacak diye bir şey yok.
Ya yakıyorsa o kadar da yakmıyor. <laughs>
Ya e, tabii canım ya, bu yağ yakma çok büyük bir problem gibi yansıtılıyor forumlarda.
Başka arabalarda da yaşanabilen bir şey.
Bunun nedeni rodaj dönemi dediğimiz ilk on bin kilometrelik dönemde bir miktar yağ azaltabiliyor araç.
Sanırım e, kitapçığınızda yazıyormuş.
Kitapçığımızda yazıyor bu. Yani kitapçığına bakıldığında arabanın yağ eksiltme
O zaman şöyle söyleyebilir miyiz abi? İlk e, on bin kilometre bir miktar yağ eksildikten sonra bu bitiyor mu yağ yakma süreci?
tamamen yüzde yüz bitiyor diyemeyiz. Devam edebilir. Biraz kullanımla alakalı bir durum bu.
Hmm. Peki bu bir sıfır arabalar var ya, Fiat'ın yeni çıkan bir sıfır arabaları.
Evet.
Bunlarda da bu tarz bir şey var mı kitapçıkta?
Olabilir. Hangi markadan hangi ürünü alıyorsanız alın.
Hı hı.
Açın kitapçığına bakın. Hepsinde var zaten.
Demek ki
Bu müşteri için problem mi? Yani bir sıkıntı teşkil ediyor mu? Hayır.
yağ eklemesi mi gerekiyor sürekli?
Yani bunda gelsin servise yağını ekleyelim. Sorun yok ki.
Bu ücretsiz mi ekleniyor ya?
E tabii canım.
Ha, anladım.
Herhangi bir ücreti yok ki.
Egea'nın kaç paketi var? Paketlerinin fiyatları
iki bin yirmi yılında Egea'da çok fazla e, paket seçeneği vardı. iki bin yirmi birde sadeleşti.
ne oldu abi şu anda? Cross'u sayma.
Cross da dahil olmak üzere Cross, Hatchback, Sedan tüm versiyonlarımızda Easy, Urban, Lounge üç tane versiyonumuz var.
Easy. Paket.
Bunlara Plus Plus Plus, yani Easy Plus, Urban Plus, Lounge Plus şeklinde paketler alınabiliyor.
Üçüne de eklene ha. Plus nedir abi kısaca?
Tamamlama gibi düşün. İşte Easy versiyonlarımızda yedi inç dokunmatik ekran tablet yok mesela. Plus'a geçtiğimizde mevcut.
Yani Plus her pakette aynı ekstrayı mı getiriyor?
Hayır.
Aa, o iş yine değişti abi. Yine karıştı.
E, tabii ki.
Arkadaşlar siz, siz sormuşsunuz.
Geniş bir yelpazeye sahip.
Paketlerin arasındaki farklar nedir diye sormuşsunuz ama inanın bana bulmaca gibi.
Yani bunu alıcısı indirecek kataloğunu Fiat nokta com nokta tr'den, inceleyecek.
İnceleyecek.
Hangi özellikler ona hitap ediyorsa o pakete yönelecek.
O paketi yöneliyor. Arkadaşlar Plus eklentilerinin paketlere göre farklılık göstermesi işi karmaşık bir hale getiriyor. Fiyatlarını indirerek değil mi?
Evet.
Daha detaylı olarak inceleyeceksiniz.
Tabii ki.
Peki abi paketler arasındaki farkları kısaca ekleyebilir miyim? Mesela Easy'den başlasak şöyle bir sıfır motorlar için ya da bir dörtler için.
Bizde şöyle bir karmaşık hali yok. bir üçte olmayan bir dörtte var. bir altıda o var, şu yok. Bunlar aslına baktığında pakette sadeleşmiş. Yani Easy'de ne varsa bir altı dizelde de aynı özellikler var. bir dört benzinlide de aynı özellikler var.
bir sıfır motor Egea için başlasak. Güncel fiyatlarımız bu, özellikle bu ay için.
bir sıfır demeyeyim de ben bir dörtten örnek vereyim. Çünkü daha çok bizim bir dört motor tercih ediliyor.
Tamam.
bir sıfır yeni çıktığı için işte test etmek istiyor, dokunmak istiyor. Bunun için daha önceki videoda bahsetmiştim. on beş Mart'ı bekliyoruz. on beş Mart'tan sonra bir sıfırları test edeceğiz inşallah.
Aynen. Hı hı.
Geleceksin, el freni çekeceğiz.
<laughs> İnşallah inşallah.
<laughs> bir dört motora rakamsal yönde baktığımızda Türkiye'nin neredeyse en ucuz otomobili diyebiliriz. otuz iki bin dokuz yüz T L başlangıç fiyatıyla.
Şu anda rekorda elinizde galiba abi.
Tabii yani yüz otuz iki bin dokuz yüz T L'ye şu anda e, en ucuz araba Egea piyasada.
Şubat'ta satılan elli sekiz bin arabanın on bin tanesi sizinmiş herhalde.
Tabii pazar araştırmalarını sen bizden daha iyi yapıyorsun. Sen <laughs> bizden daha iyi hakimsin bu konulara.
Abi on, on bin araba satılmış ya, on bin.
Biz arkamıza bakmadan satıyoruz. Yani sayılarla siz ilgileniyorsunuz.
Çok iyi ya. Ya biz de çok fazla ilgilenmiyoruz. Arkadaşlarımız bize Instagram'dan sorunca on kişi sordum bir şeyi cevaplamak güçleşiyor ve video çekmek zorunda kalıyorsun.
yüz otuz iki bin dokuz yüz rakamı bizim Ocak ve Şubat ayında yüz otuz bin dokuz yüz liraydı. Değil.
Ha, iki bin lira zam geldi abi.
iki bin liralık bir zammımız var bu ay. Yani bununla ilgili işte dolar, euro, kurun artışı vesaire.
Kur düştü abi, niye zam yapıyorsunuz ya?
İşte kur düştü, niye zam yapıyoruz? Burada şu giriyor devreye.
Arkadaşlar muhtemelen hepinizin merak ettiği bir soru.
Şubat. E, tabii ki.
Kur düşmesine rağmen neden fiyat zam yaptı, bunu merak ediyoruz.
Şimdi aslına bakarsan bu Belki ürün pazarlamayla alakalı.
Hı hı.
Belki ürün tedariğiyle alakalı. Hani parçayı tedarik edemediği için zam yapıyor vesaire. Hep bir savunma var ya. Dolara zam geldi, euroya zam geldi. Mecbur zam yaptık. Bu sefer savunmasız mı kaldık yani? Hani <laughs> ne oldu yani?
Değil mi? Yani bir ha bir şey var şimdi.
Ne oldu da zam geldi? iki bin lira niye arttı bu arabanın fiyatı?
Ya Yılmaz, bayi, bazı bayiler euro kuru düştükten sonra geç yansıtıyorlar.
Evet.
Bunu biliyoruz yani, maliyetler var, süreç var falan bunları.
Bunu anlık yapamayız zaten.
Ta anla ha.
Her gün arabanın fiyatı oynayacak vesaire, bu mümkün değil.
Tabii. Ama e, bayiler bu kur düşüşünden doğan indirimleri bayağı bir geç yansıttılar.
Hiçbir marka yapamaz.
Mesela Toyota yakın zamanda yeni yansıttı, öteki yeni yansıttı. Yani onlar kur düşüşleri yansıtırken sanki fiyat
İşte burada bir tedirginlik var ama. Bu araba binlerce üretiliyor. Mesela on liradan görüyor euroyu. O şekilde üretime başlıyor. dokuz liraya düşse de on liradan görüyor euroyu. Değişmiyor bu.
hmm, sizde yalnız yurt içi üretim olduğu için herhalde Euro'dan aşırı etkilenmiyordur değil mi? Öyle bir şey etkileniyor mu?
Etkileniyor. E tabii canım, yani bir şekilde yine yurt dışına da bağlıyız.
Malzemeler.
Yurt dışından da malzeme geliyor. Araba devamlı birleşiyor.
Motor, arabanın motoru,
Motoru İtalya'dan geliyor. Şu işte kalibrasyonunu çok beğendim daha demin, on inç tablet, işte yedi inç tablet, bunlar işte Çin'den geliyor.
o az önceki büyük ekran.
Hani karışık bir hikayesi var araç üretiminin.
Allah. İster istemez etkileniyor yani.
Bu ay, bu benim şahsi fikrim. Niye zam yaptı? Yani hiçbir gerekçe yokken neden iki bin lira zam yaptı?
Evet, niye zam yaptı?
Bu benim şahsi fikrim ama hani bunu
Yani biz Egea müşterisi olarak birazcık kırıldık kardeşim yani. Ne yalan söyleyeyim yani.
<laughs> eleştiren olabilir.
Hı hı.
Ama bunu ben şahsi olarak, satış danışmanı olarak maile baktığımda şunu fark ettim. Egea'da iki bin lira zam yapmış. Sadece bir dört doksan beş beygir Fire motor, benzinli atmosferik motorumuzda var bu zam. En fazla talep gören ürünümüz bu. Bu şu, şu demek oluyor. Talep gördüğü için zam yapmış. Bir ürüne zam yansıması talep gördüğü için doğru bir davranış mı? Kesinlikle yanlış bir davranış.
Hı hı.
Katılmıyorum. Biz bunu şöyle değerlendiriyoruz. Ben mesela kampanya tamimine baktığımda şunu algıladım. Ticari sınıftaki sattığımız Fiorino aracın benzinli L P G versiyonunda on beş bin T L rakam geri gelmiş. yüz yirmi beş bin lira başlangıç paketiyle sattığımız bir Fiorino bugün yüz on bin liraya düşmüş.
Fiorino. Hadi ya.
Gerçekten. Mantık olarak ben bunu tabii yine kendi fikirlerim, yanlış anlaşılmasın. Bir taraftan alıp bir tarafa koyuyor gibi
Eyvallah. Abi Allah razı olsun. Bak bunu kendi kişisel fikirlerini böyle söylüyor olduğu için ayrıca teşekkür ederim sana. Yani bunu herkes söylemez ya da söyleyemez. Neyse. Sana çok yani böyle eğer cevap vermek zorunda değilsin de kazık bir soru daha sorabilir miyim?
sorabilirsin tabii.
Abi şimdi on beş bin lira indirim geliyor ya bir arabaya.
Evet.
Abi bu arabayı bir ay önce
<laughs> Biz <laughs> stoğunu alan bayilerden mi bahsediyorsun?
ha bu arabayı bir ay önce alan adama yazık değil mi gibi oluyor yani.
Ha, şeyden bahsediyorsun.
Ha.
E sonuçta biz de bir alıcıyız ama.
Siz de bayiden alıyorsunuz değil mi?
<laughs> Biz de bu arabayı stoğumuza alıyoruz.
Ve arabanın fiyatı düşüyor. O zaman bir destek sağlamıyor.
Hmm. Allah Allah, bir de o var değil mi ya?
E bize de yazık ya, değil mi? Yani hani düşündüğün zaman alıcısı bir tane alıyor. Ben on tane alıyorum.
yirmi tane aldım. Hmm.
on tanesine birden indirim geliyor. Elimdeki ürün pahalı rakamda. Mecbur onu da satabilmem için fiyat listesinden satmam gerekiyor. Yani öyle.
Zarar o zaman.
E yapacak bir şey yok buna yani.
Enteresan. Fiyat destek olmuyor mu abi?
Destek olduğu zamanlar oluyor. Her zaman demiyorum buna. O artık analize göre değişiyor.
Değişiyor.
Bununla ilgili şöyle bir şey söyleyeceğim. Tüm otomobiller veya ticari araçlar için geçerli. Devlet altı aya bir, yılda bir ürün alış fiyatına göre Ö T V belirliyor. iki bin yirmi yazında yaşadığımız sabah bir uyandık, araba yüz bin lira zamlanmış.
Evet.
Neyden kaynaklı bu? Ö T V zammından kaynaklı.
Ö T V zammını
Devlet aynı şekilde yüzde seksen Ö T V var mesela şu anda.
yüzde elliye çekse.
yüzde elliye çekse üç yüz bin liralık bir araba, farz-ı misal konuşuyorum, iki yüz bin liraya düştüğü zaman E, o üç yüz bin liraya alan vatandaşa yazık değil mi?
Aynen.
Aynı şey.
Yani çok değişen bir şey yok diyorsun. Doğru, mantıklı. Örnek uyuşuyor.
Yani hani bu şekilde baktığımızda maalesef bu tip oynamalar, sert geçişler yaşanabiliyor.
Ya tabii bu yani hani yakana yapışıp da Yılmaz abi bu niye böyle oluyor diyeceğimiz bir şey değil bu tabii ki de. Ama Allah razı olsun. Yine e, güzel şeffaf bir şekilde cevapladın abi. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Abi e, bildiğin kronik sorunlar var mı bunun haricinde? O yağ yakma diye gelen e, haricinde senin
Çok fazla şikayet almıyoruz. Tek sıkıntımız yağ sorunu. Onun haricinde bir aşırı derecede şikayetimiz yok.
güzel. Abi başka ne sormuş arkadaşlar? İkinci el müşteri aracı alıyor musunuz? Takasta verdiğiniz fiyatlar nedir? Örnek yüz liralık bir arabayı kaç paraya alırsınız gibi sorular sormuşlar.
Yani durumuna göre değişir. Kime göre yüz lira olduğu da önemli.
Ha tabii anladım. Sizin bir e, listeniz vardır herhalde.
Ee, ben yüz otuz üç liraya, yüz otuz iki bin dokuz yüz liraya Egea Easy satıyorum. İnternet sitesi sahibinden nokta com en popüler site.
Hı hı.
Giriyoruz. Bir model aşağısı on bin kilometredesi yüz kırk bin lira. Yani kime göre neye göre?
<laughs>
Hani bu tartışılır. Hani gerçeği yansıtmıyor dediğim konu o.
Yani düşünsene o mantığa göre şöyle bir şey olacak. Sen şimdi yüz otuz iki dokuz yüze satıyorsun ya Egea'yı.
Evet.
Adam sıfır Egea almaya gelecek. Elinde de iki bin yirmi model Egea. İkinci el yüz kırk bin lira. Yani sen borç çıkarsın yani o hesaba göre. Yani internetteki fiyatlar gerçeği yansıtmıyor.
Gerçeği yansıttığı zamanlar müşteriyi üzmüyoruz.
Geçti.
Müşteri gerçekten bilinçliyse, müşteri gerçekten aracının ne kadar eder biliyorsa burada zaten takılmıyoruz ki takasa araç alıyoruz, satıyoruz.
Hı. Biliyorsa. Hı hı.
Bununla ilgili tabii bizim bir sınırlamamız var. Takasa araç alıyoruz demek bütün araçları alıyor olmamız anlamına gelmiyor. on yaşın üzerinde iki yüz bin kilometreyi geçmiş araçları takas için değerlendirmiyoruz.
Vay, enteresan.
Bunun da nedeni biz bu arabaları alıp müşterilere yine pazarlayıp satışını gerçekleştiriyoruz. Bizim için fiziki durumu showroom'un içinde satıyoruz bu araçları biz. Çok eski, çok kilometreli, çok sıkıntılı, çok problemli araçları Veya çok yeni olabilir araba fakat araçta ağır hasar kaydı vardır.
Sıkıntıya girmiyoruz.
Onu da değerlendiremiyoruz.
Almıyorsunuz. Ne kadarlık kredi kullandırıyorlar? Faiz oranı nedir? Peşinat ne kadar? Mesela yüz kırk bin T L'lik bir arabaya ne kadarı peşinat, ne kadar aylık vadede, ne kadar oranla bir kredi kullandırıyorsunuz?
Güzel bir soru. Bu kişiden kişiye değişiyor. Tüzel kişilikse aracın tamamına kadar kırk sekiz aya kadar kredi kullanabilir.
Hmm. Hmm.
Bireyselse müşteri, sen ben gibi ise bir vergi levhası, herhangi bir tüzel kişiliği yoksa yüzde yetmişine kadar kredi kullanabiliyor.
Hmm.
yüzde otuzu peşin vererek.
Hmm.
Yine kırk sekiz aya kadar vadelendirebiliyoruz. Bununla alakalı ben bu ay kampanyamızdan da bahsetmek istiyorum müsaaden olursa.
dört yıl yani. Hı hı.
Farklı aylarda, çok yüksek değil tabii, çok yüksek sağlayamıyoruz. Keşke daha yüksek sağlayabilsek de daha çok araba satılsa.
Evet.
Örneklendireceğim. kırk bin T L için on iki ay. otuz bin T L için on beş ay. İşte yirmi bin T L için yirmi ay. Sıfır faiz kampanyalarımız mevcut. Bununla alakalı Egea Sedan Easy versiyonlarımızdan bahsedeceğim. yüz otuz iki bin dokuz yüz lira nakit rakamı. Kredili alımlarda da yine yüz otuz iki bin dokuz yüz lira üzerinden kırk bin lirasını on iki ay eşit parçaya bölüyoruz. Bununla alakalı bir hile, işte nakit rakam bu, kredili rakam şu gibi bir oyun yok.
Çok iyi abi. Vallahi helal olsun.
Gerçekten şeffaf bir sıfır faiz kampanyamız mevcut. Bu geçen ay da vardı. E bu işte müşterimiz sıfır araba alırken ona bir ufak da olsa bir destek, hani ödeme kolaylığı sağlıyor.
Abi sattığınız arabaları M T V'sini ödeyerek mi satıyorsunuz?
Sattığımız araçların tescil dediğimiz plaka, ruhsat, ilk altı aylık bandrol, M T V'si dahil fiyatlar, web sitemizdeki fiyatlar.
Mesela ben arabayı sizden Temmuz'un, pardon Haziran'ın yirmisinde aldım.
Haziran'ın
Bandrol benim oluyor normalde.
Haziran'ın yirmisinde teslim almak istersen biz Temmuz bandrolüne karışmıyoruz. Ama Temmuz'un birinde teslim almak istersen Temmuz bandrolünü ödeyip teslim ediyoruz.
Öyle alırız abi o zaman.
E, genelde zaten müşteri bununla ilgili bilgisi olmasa dahi biz bunu müşteriye sunuyoruz. Ya bir beş gün daha, on gün daha bekle.
Adamsınız ya. Siz nasıl bir bayisiniz? <laughs> Abi gerçek söylüyorum ha.
Yani
Bunu kamera var diye söylemiyorsun. Bunun farkındayım. Samimiyetindeyim de.
e, tabii ki canım.
E, iyi bir şey yani. Bu çok iyi bir şey. De niye yani onu söylüyorsun ki? Yani senin cepten gidiyor. Hani söylememe şansın da var.
Aslında benim cepten gitmiyor. Yani şöyle bir e, sınırlama var. Devlet diyor ki Haziran'ın diyor sonuna diyor otuz, yani otuz bir Haziran mı artık?
Hı.
otuz bir Haziran'ın gece on ikisine kadar plakalandırdığın her araç için diyor senden diyor vergi talep ederim. Ama diyor bir gün atlarsan diyor bir Temmuz'da bunu tescil yaparsan diyor Temmuz'un tescilini isterim diyor. Bizim için ha Haziran'ı ödemişiz ha Temmuz'u ödemişiz. Bayi olarak burada bizim zararımız ne oluyor? Stoğumuzda birçok araba birikiyor. Biz onlarla ilgilenmek zorunda kalıyoruz. Aracı teslim almadığı için para vermek istemeyen müşteriler oluyor. Onların paralarını bekliyoruz.
Hmm.
O da yani e, müşterinin lehine olduğu için, müşterinin cebini düşündüğümüz için yapılan bir davranış.
Mesela araç elinizde yoksa sipariş verdiğinizde ne kadar zamanda geliyor? Bu sürede kapora alıyor musunuz?
Evet.
Eğer alıcı araçtan vazgeçerse kaporasını sorunsuz iade ediyor musunuz?
Tabii ki. <laughs> Sorunsuz.
Mesela ben vazgeçtim demesi yeterli mi?
Müşteri, müşteri hiçbir şekilde neden belirtmeksizin kaporasını kuruşu kuruşuna alma hakkına sahip. Buradan şunu söyleyeceğim ben. Yasal olarak zaten bu hakka sahip.
Yani bu bir lütuf değil diyorsun.
Bununla ilgili problem yaşamış müşterilerimize sesleniyorum. Bu sizin hakkınız arkadaşlar. Hani on bin lira kapora verdiniz. Araba zamanında gelmiyor. Almaktan vazgeçtiniz. Sağlık sorunlarınız çıktı. Hiçbir şekilde neden belirtmeksizin on bin liranızı geri alıyorsunuz. Bu bir hak. Yani müşterinin böyle bir hakkı var.
Mesela ben Fiorino'ya kapora vermiş olsaydım ve on beş bin lira indirim olduğunu duysaydım kaporamı geri almak isterdim.
Verirdik. Yani işlemi yapılmadıysa, plakası çıkmadıysa arabanın.
Plaka çıktıysa girdi, işte aldıydım değil mi? <laughs>
Plaka çıktığı zaman yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Şimdi plakasını çıkarıyoruz, vergisi değişti. Devletin kapısını çalabiliyoruz mu? E abi bu vergi değişmiş, ben bunu üç yüz liradan aldıydım, sen iki yüz lira olmuş araba, vergiyi geri ver diyebiliyor musun?
Aynen aynen.
Diyemiyorsun.
Aynen abi.
Burada atladık, bir soru daha vardı, onu kaçırdık.
Hangisi abi?
Ee, kaporayı geri iade alıyoruz.
Ee,
Bir de elimizde araba var mı?
e, elinizde e, sipariş versek ne zaman gelir?
Elimizde araba, her araba yok. Ya bu çok kapsamlı bir
Sen bize sen bize sıraya girmemiz gereken arabaları söyle. Biz hangisi kalabalıksa vallahi ona gideriz bak.
Bu, <laughs> bu çok kapsamlı bir şey. Tabii ki otomobil sınıfında şu anda yüz otuz iki dokuz yüze sattığımız Egea Easy versiyon, başlangıç versiyonu en çok talep gören araç.
Hı. Onda kesin sıra var.
Bununla ilgili sıra olabiliyor. Mesela şu anda şu anda Egea Easy'de sıra var. Egea Easy için on bin T L kapora karşılığında müşterileri sıraya alıyoruz. Bunun da nedeni kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Ben bayinin işte bu konuyla alakalı onar bin liralarla ilgili bir değerlendirme yaptığını düşünmüyorum.
Hı hı.
Bu sadece bizim gerçekten almak isteyen müşteriyi ayırt ettiğimiz bir sistem.
Yani on bin lira değil de bin lira verse adam ya da üç bin lira verse
Sembolik bir şey. Bunu böyle biraz sert yapmamızın nedeni, on bin lira yapmamızın nedeni, geçtiğimiz yıl biz iki bin on dokuz, iki bin yirmi de değil artık, iki bin on dokuz yılında biner lira kapora alıp sıralamada araba satıyorduk.
ticaretin sağlam basması.
O dönemler vardı. E şimdi on bin lira para veriyor. on tane diyor Egea Easy sedan almak istiyorum diyor. E biz o müşteriden alıyoruz. Ona göre bir stok belirliyoruz. on tane araba satmışsın Tofaş'a, diyorsun ki bana bu ay çok fazla araba ver. Bunları sattım. Satıldı gözüyle bakıyorsun.
Hı hı.
E bu sefer adama kredi giriyoruz.
Adam vazgeçince
Bir tanesine çıkmıyor. Yani hani on tane almak istiyor da hani kredisi çıkmıyor veya ben diyor almaktan vazgeçtim diyor.
hı.
E bu tip bir durumda caydırıcı olsun biraz, hani en azından
Mağduriyet yaşanıyor. Bu on bin liralık peşinat sizin bayi olarak verdiğiniz bir karar değil mi?
tabii ki merkez olarak değil.
Yani merkez olarak değil. Anladım.
Abi servis bakım ücretleri ne kadar ve periyodik bakıma ne kadar zamanda bir giriyor arabalar? bir dört motor için ve bir sıfır motor için.
bir sıfır motorda da bir dört motorda da benzinli versiyonlarımızda on binden on bine.
Dizelde on beş binden on beş bine.
Dizelde bir üç motor versiyonlarımızda on bin, bir altı motorlarda yirmi binden yirmi bine bakım aralığımız var.
Vay, iyiymiş. E bakım ücretlerimiz ne kadar abi, ayıptır sorması?
Motor seçeneğine göre değişiyor.
Takribi.
Takribi sekiz yüz lirayla bin beş yüz lira arasında değişiyor.
Hmm, bin beş yüz liralara varana kadar çıkıyor muymuş?
E tabi bir altı dizellere bakıldığında e, tabii ki.
Dizelin bakımı maliyetli o zaman. Benzin boşuna tercih etmekte kadar var. Orana vursan abi.
Ya şimdi bakımdan bakıma da fark var. Yani müşteriyi burada değişmemesi gereken bir parçayı değişmeye zorlamıyoruz zaten. Kilometre yapmamıştır. Yani sadece kilometre bakımımız yok. Kilometresi dolmasa da yılda bir zaten bakıma girmek zorunda müşteri.
Hı hı.
Yani bu kendisi için şart. Hani garanti için de şart da.
Yani bayinin paraya ihtiyacı var diye değil mi?
Hayır canım. <laughs> bu, bu nasıl bir <laughs> bu nasıl bir şey ya? Öyle şey olur mu?
Yani ee, bu yılda bir yapılan bakımlar için Ekşi Sözlük'ten bir yerde okumuştum.
Evet.
Bayinin düzenli olarak <laughs> müşteriyi haraca bağlama şeyi olarak yazmış orada Ekşi Sözlük'te de. Yani bin, e, bir yılda bir arabayı bayiye çağırma olayı
Evet.
sanki bayinin bir gelir elde etme metodu gibi gözüküyor dışarıdan bakınca.
Dinliyorum. Yok canım, bu müşteriyi, hayır canım, müşteriyi koruma maksatlı bir şey ya.
Araba kilometre yapmadıysa onu söylüyorum.
Ee, bu tezi çürüteceğim ben. Şöyle bir örneklendirme yapacağım. beş yıl boyunca Egea'yı kullanıyor müşteri. Her yıl bin kilometre yol yapıyor.
Evet.
O arkadaşın yorumuna göre söylüyorum. beş yıl bakım yapmak zorunda değil arabaya. Doğru mu?
Yani aynen öyle gözüküyor. <laughs> Bakım maliyeti de olmayacak.
<laughs> beş yıl hiç bakımsız aracın e, yağının deforme olmayacağı anlamına gelmiyor.
Bir dakika, ya durduğu yere deforme olan bir şey mi?
E, tabii ki canım. Nasıl lastik ömrü olan bir şeyse yağın da bir raf ömrü var tabii ki.
Raf ömrü. Allah Allah. İlla ki bir ömrü vardır ama bunun yıldan yıla o kadar böyle çok etkilenmiyor.
Şimdi ömrü bitmiş bir şeyin kullanılması, bayat bir malzemenin kullanılması onun için daha büyük külfet. Ona daha büyük zararlar açacak o. Yani o yağını her yıl yenilemezse daha büyük problemlerle karşılaşacak.
Anladım.
Yani bundaki zorunluluk, garantinin devam etme koşullarına baktığımızda bu tüm markalar için geçerli zaten.
Hı hı.
Sadece bizim markamızda yok. Yılda bir kesinlikle aracını bakıma getirmek zorunda müşteri.
Eyvallah.
Bu kendisi için, bizim için değil. Para kazanma maksatlı değil yani. Bununla ilgili de şunu eklemek istiyorum ben. Değişmeyecek, deformasyon olmamış parçaların da değişmesini zaten öngörmüyoruz. Onları eliyoruz.
Mesela?
Örneklendireceğim. Polen filtresi. Yani zaten bin kilometre kullanmış, bir yıl sonra gelmiş. Değişmesine gerek yok diyoruz. Bu diyoruz kalsın.
Mesela adam on binde gelmiş.
O yüzden bakım masrafı düşebiliyor yani aracın durumuna göre.
Anladım. Mesela adam on bin kilometre bakıma gelmiş. İlla da bunun triggerini değiştirmeye gerek yok.
Evet.
<laughs> <laughs>
<laughs> Güzel bir örnek.
Yedek lastik var mı? Tamir kiti mi? Lastik var ise ekstra ücreti demiş. Ee, sedanlarda var.
Sedan araçlarımızda yedek lastik olayımız mevcut.
Hatchback'lerde.
Hatchback ve cross versiyonlarımızda tamir kiti mevcut.
Peki yedek lastik almak isterlerse kaç para abi?
Yedek lastik almalarını gerektirecek bir durum yok. Burada ben <laughs> başında onu söyleyeyim.
Yok. Ha.
Zaten beş yıl garantili dört yüz kırk dört yirmi iki elli beş e, müşteri hizmetleri hattımızdan bize yirmi dört saat ulaşabiliyor müşteri.
Ve yol yardım alabilir.
E, yol yardımı alabiliyor. Lastiğin yarılmaması durumunda e, kendisi zaten tamir kitiyle yoluna devam edebiliyor.
Abi çok ilginç bir soru. Aracı teslim ederken depoda ne kadar yakıt var? Bunu sormuşlar.
Aracı teslim ederken depo sıfır.
Aa, ayıp değil mi abi lan?
Maalesef. Sevkiyat aşamasında aracın deposunun dolu olması mümkün olmuyor. Yani bize araç e, deposu boş geldiği için deposu boş teslim ediyoruz.
Dolduruverin abi.
Yani bu aslına bakarsanız bayi ile alakalı bir durum.
Yani ben şunu anladım. Ee, arabaların çoğunda bu deponun boş olmasının sebebi nakliyede oluşan sorunları ortadan kaldırmak.
Tabii ki. Hı hı, aynen.
Ama bir bidonla gelip <laughs> doğru buraya yani pompa da getirilmez. Araç dışarı çıkmıyor değil mi burada satın araba çünkü?
Tabii ki sıfır kilometre teslim ediyoruz aracı.
Sıfır kilometre teslim ediyorsunuz.
Bayi dışarısına çıkarmamız mümkün değil.
Ha.
Plakasız araba zaten.
Ancak getirip bidonla doldurma falan olur.
Plakaladıktan sonra da müşteriye teslim ediyoruz. Müşteri yakıtını alıp devam ediyor.
Bu niye biliyor musun abi? Bak ikinci el arabada bu daha fazla yoğundur. Bir araba al, adam sana üç bin lira indirim yapsın. O indirim gözüne gelmez. Pazarlık yaptın diye.
Ama <laughs> ama yakıtı boş.
Ama herif depoyu verirken yap, e, depoda full olsun, inanılmaz mutlu olursun ya. Böyle psikolojisi var bu işin.
Ya işte burada müşteriyi şey görmemek lazım ya. Yani hani müşteri her zaman talep eder ya.
Tabii tabii talep eder ama
Yani müşteri sıfır araba aldık işte, varımızı yoğumuzu buna verdik. Bir deposu boş ya arabanın, oldu mu şimdi gibi durumlarla karşılaşıyoruz.
bir ayrı depo.
Ama müşteriyi her zaman güler yüzle uğurluyoruz buradan.
İyi iyi.
Müşteri de her zaman memnun ayrılıyor. Yani bizim çok nadirdir teslimat. Zaten en titizlendiğimiz, en hassas olduğumuz.
Nasıl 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 o kadar memnun ediyorsunuz abi? Yemek mi ısmarlıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz mesela? Nasıl müşteri tam olarak memnun oluyor?
Ya şimdi müşteri zaten sıfır araba almış. Bir onun hazzı var. Yani hani olabildiğince enerjimiz yüksek.
Evet, doğru. Hmm, iletişimden doğan.
Çünkü teslimat en tehlikeli yerdir.
Allah Allah.
Yani arabayı anlatırsın, arabayı yıkarsın, hazırlarsın, parasını tahsil edersin, kredisini, imzalarını alırsın, kaskosu, sigortası vesairesi, bütün her şeyi biter. Bu alana kadar müşteri memnundur. Teslimattaki küçücük bir problem, küçücük bir sıkıntı, küçücük bir hayır müşterinin memnuniyetsiz ayrılmasına neden olur. Yüzmüşsün, yüzmüşsün, kuyruğa gelmişsin.
Hı hı.
Bütün her şey başarılı gitmiş. Satış süreçleri tamamen harika. Teslimattaki bir olumsuzluk müşterinin arabadan soğumasına bile neden oluyor ya.
Her şeyi bitirebiliyor.
Arkadaşlar bu videoda sormuş olduğunuz soruların hepsini derleyerek, bazılarını birleştirerek Yılmaz kardeşimize sorduk. Sağ olsun hepsini de hiç sıkılmadan niye bu soruyu soruyorsun demeden cevapladı. Allah razı olsun. Yine bunlara ilaveten sormak istediğiniz sorular varsa yorum bölümünden sorun. Eğer zamanı olursa Yılmaz kardeşim girerse o bakar, imkanı ve fırsat olursa o yorum yapar, cevap verir. Olmazsa yine e, bizim videomuzu izleyen arkadaşlar içerisinden Egea kullanan bir sürü arkadaşımız var. Bir yardımlaşma da olsun böyle yorum bölümünden. Bir soru cevap bölümü de olabilir aşağıda. Sorularınızı sormaktan çekinmeyin. Bu videoda bu kadar. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizi Egea Cross ve Egea Sedan'ı incelediğimiz diğer videolarımıza yönlendirerek abone olmadan çıkmayın. Arkadaşlığımız devam etsin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Güzel mi?
Sallaya salla. <laughs>
Şey, L P G'yi sormadım.
L P G'yi ne soracaktın?